Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Show TV ekranlarında yayınlanan 7. bölümü yayınlanacak olan 3 Kuruş dizisinin 7. bölüm fotoğrafları geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. 3 Kuruş dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. 7. bölümü pazartesi günü Show TV ekranlarında yayınlanacak. 3 Kuruş dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.